Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ailecek eğlenceli oyunlar oynuyoruz.
Aldım.
Al!
Ay!
Çok güzeldi ya.
Az daha.
Yüz, beş yüz. Hadi.
Aldım. Aldım.
Aa! Aldı.
Aldım.
Benim üç yüz
Aldım.
Olmaz ya.
üç hakkım daha var. Sizlere ben birer tane top hediye ediyorum. Siz, siz bunlarla
Ya ben de ben dedim ki kesin dedim bunlar.
Birinci belli. İkinci kim Allah bilir.
dokuz yap.
Hadi anne. Oley!
Yapabilecek miyim bilmiyorum ama deneyeceğim.
Oley! Sen de yabancı kaybetmeyin.
Ya yırtılıyor bak.
Evet arkadaşlar, ilk oyunumuzu anlatmakla başlıyorum. İki renk topumuz var. Altın top ve beyaz top. Altın toptan elimizde iki tane var. Yarışmacılarımız istediği renk topu seçip ona göre atma hakkına sahipler. Eğer altın topu seçerlerse yalnızca iki kere atma hakları olacak. Beyaz topu seçerlerse on kere atma hakları olacak. Önümüzde de kadehlerimiz var. Kadehlerin içerisinde üç tane yüz lira, ortadaki elli lira, öndeki de beş euro. Hangi bardağa denk getirirlerse o parayı kazanırlar.
Peki e, altın topun avantajı ne?
Altın topun avantajı herhangi bir kadehe atsa dahi bütün paraları alabilir.
Yani iki tane, sadece iki tane atabiliyoruz.
Evet.
Ama herhangi bir tanesine denk getirirsek bütün hepsini alabiliyor muyuz?
Evet, alabiliyorsunuz.
Bunlar da nasıl peki? Bunlar da
Onlar da sadece attığınız kadehteki.
hangisinin içine girerse onu alıyoruz.
Evet.
Kurada ilk ben çıktım arkadaşlar. Ben beyaz topu seçiyorum. Yeneceğime eminim. Başlıyorum. İlk topumu atıyorum.
Şunları alıyorum o zaman.
Alın.
Hangisini atacağım?
Ben, ben hiç denemedim. Olmadı.
Oho, bayağı yaklaştı ama.
Bakalım. Bu da gitti. Recep taktik ver lütfen.
Bak. Üçüncüyü attım bak. En son toplarız baba.
Allah.
Dördüncüyü attım. Anne çok şey acele ediyorum, biraz odaklan ya.
Dur dur tamam. Tamam. Odaklanıyorum. Aa,
Maşallah.
Odaklanmış halim bu muydu?
Odaklandı.
yavaş gitti.
Anne!
Al.
Ay!
Çok güzeldi ya.
Az daha gidiyordu. Anne! Anne sen bayağı...
Olacak, olacak. Ha gayret, ha gayret.
Aa, ektop, ektop var mı ektop?
Parasıyla.
<laughs> Baba kumarhane işletmiyorsun.
Recep lütfen.
Hop! Hadi be!
Olmaz ya.
Anne.
Oldu oldu.
Olmaz bu kadar.
Kusura bakma.
Annem, arkadaşlar annem onda sıfır yaptı.
Kaybettim arkadaşlar.
Şimdi babam da.
Geçmiş olsun. Ben
Buyurun Recep Bey.
iki, dört, altı, sekiz, dokuz.
son, en son ben çektim.
Bir tanesi nerede? Heh, burada.
En son kurayı ben çektim, en son ben atacağım. Şimdi sıra sende.
Evet.
Aa doğru.
Tamam ben ben yan tarafa geçiyorum.
Sen yan tarafa geç hadi. Şu altın topları al. Almıştım ben şunları vereyim.
Ben de size şey saldırıda bulunacağım.
Dur. Bir dakika, bir saniye, bir saniye.
Ya böyle. Ben altın topu daha seçmedim.
Seçtim dedin.
Seçtim dedin.
O seçerim dedim.
Dedin.
Seçerim dedim.
Bilmiyorum. O zaman beş lira vereceğim.
Hayır. Hayır, niye beş lira?
Karar değiştiriyor. Hayır canım, sen onu seçtin.
Hayır seçtim dedim Bekir'cim lütfen.
Seçtim demedim bak.
Dedin, dedin, dedin.
Demedim, hayır.
Dedin oğlum.
Kamerada görmedik, saymıyorum o yüzden.
Öyle mi?
Ha, tamam ya ne yapayım.
Sırada ben varım arkadaşlar.
Ee, ben altın topu da kullanmak istiyor gibiyim ama
Yazı tura atacaksın.
ya şimdi riske de atmak istemiyorum.
Bilmiyorum, yazı benim tura kaybeder.
Euro kaç lira?
Çok para.
beş euro ne kadar ediyor?
Ben anlamam.
Üf.
Neyse ben risk almıyorum.
Ver o zaman şu sarıları annene.
Buyurun.
Yumurta sarısı ya, dikkat et. Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Başlıyorum de.
Öküz pöküz.
<laughs>
Hadi.
<laughs> Bak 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 o zaman.
Hadi. O, onu geç.
Bir tanesini alırsam böyle atacağım ama.
Hadi. Tamam.
Anne ne yapıyorsun anne?
Aydın Hanım.
Deneme
Sen, sen hakkını
Hayır canım, deneme yok.
yaptım.
Bitti senin hakkın.
kaybettin.
Üç.
Recep.
Çok hızlı gidiyor bu ya.
Recep saldır.
Bilmiyorum.
Recep saldır.
Bir saniye hanım dur. Ben orada sihir yaptım. Öküz pöküz. Hadi.
Aldım. Aldım.
Aa, aldı.
<laughs> Aldım.
<laughs> Benim öküzüm.
Aldım.
Olmaz ya.
Üç hakkım daha var. Ee, kısmet.
Oo, tamam bunu alıyor, bir de devam ediyor mu?
Devam edecek tabii.
Bak.
Ha, tamam.
Geçti.
Bu sayılır mı?
Hayır sayılır tabii ki.
Aa, olmaz.
Neden sayılmasın?
Olmaz.
Hayır canım hadi. Oraya bir elli düşmüş. elli lira daha koyacağız. Tamam.
Anne niye öyle yapıyorsun?
Sıra bende.
Yaparım.
Arkadaşlar, kısa günün kârı.
elli T L.
Ben kâr, kârdayım şu an. Sırada babam var.
Tamam ben.
Sizlere ben birer tane top hediye ediyorum.
<laughs> Ya ben de
Siz, bun, siz
<laughs>
ben dedim ki kesin dedim bunu atacak.
bunlarla
Evet, ben de Recep Bey mutlaka bunu atar.
siz bunlarla oynaya durun.
Çünkü daha önce deneme yaptı.
Ba bardaklara dokunma.
Çok başarılıydı arkadaşlar.
Bardaklara dokunmuyorum. Şimdi olur mu olmaz.
Recep sen çok başarılıydın, bunu da yap.
Ya he he tamam hatun tamam.
Yamuk bu.
Oyna ben tamam. Sihir yapın isterseniz.
Ya hiç gerek yok. Ben öyle şeylere inanmam. Uf.
Oo.
Olursa.
<laughs> Babam bak üçtür böyle ıskalıyor.
Gitti onu verir misin? Al ya istemiyorum.
Atamadım baba.
Daha iki hakkım var. Olma ihtimali de var.
Olmadı.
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 Recep Bey siz nerelisiniz?
Türkiye'liyim.
Gerçek memleketinizi söyler misiniz?
Ankaralıyım.
İki topunuzu aldım, çakmadınız onun için.
Tamam o zaman gördünüz mü? Benim iki hakkım daha varmış. Saymamıştım ben topları da.
Ay gidiyordu az daha.
Yenildik. elli T L'ye kazandı.
Ar- Arkadaşlar bu oyunun kazananı benim. Bir sonraki oyunumuzda yine ben kazanacağım.
Dur.
Tebrik ederim anneciğim.
Anneciğim ben de tebrik ederim sizi. Güzel yarışmaydı. Ama şampiyon olarak şampiyon olarak bir kere daha atmak istiyorum.
Nasıl yenilen hep yenilen hep ben oluyorum. Nasıl olacak?
Olmadı.
O zaman ben de atacağım bir tane.
Ben de atacağım.
Anne at.
<laughs> Sen o zaman.
<laughs> Kalmadı. Arkadaşlar ikinci oyunumuza geçtik. Bu oyunumuzda tuvalet kağıdının üzerine bir bardak koyuyoruz. İçerisine renkli bir sıvı doldurduk. Ve e, tuvalet kağıdını sarmaya başlıyoruz. Kendimize doğru çekiyoruz. Kendimize doğru çekerken tuvalet kağıdı nerede koparsa ya da ıslanıp da koparsa oradaki ya ödülü ya da cezayı alıyor.
üç, iki, bir, başla.
Süre var mı?
Yırtılacak. Süre yok da. Ama dikkatli olmak zorundasın. Hangi akıllı koydu bu biberleri buraya en son? He?
Oğlum.
Kimseden çıt çıkmıyor.
Recep Bey, masaya elini bastırabilirsin.
Yok.
Baba seri ol biraz.
Oynat biraz masayı.
Oğlum seri olacaksın da biz bu işten kazanmak var yani şimdi.
Daha çabuk çek- çekersin.
Kaybetsen de yabancı kaybetmeyin.
Ya yırtılıyor bak.
İnşallah.
Acı biber de.
O hadi.
Aa, aa!
Biberde mi gitti?
Hayır.
Biber, biber.
Hayır, biberi değil.
Dedim size çizgi çekelim diye.
Ama çoğunluğa bakın bak.
Ha, çizgi çekiyoruz o zaman.
Tamam tamam. Yani çoğun,
Çoğunlukta para.
Çizgi.
çoğunlukta para var.
Ha.
Para var. Al.
Biber de ben yırttım.
Al.
<laughs> Dursun, dursun ben sonra alırım.
Ha dur dur ya.
Tamam. Aynen duruyor, doğru.
Bittiğini çektiniz mi?
Heh.
Aa.
Tamam baba. Sen sıranı saldın. yüz elli. Babam yüz elli kazandı.
Evet.
üç, iki, bir, başla.
Yani bana burada bir komplo düzenlendi arkadaşlar.
Hayır, bende neyse sende de o oğlum. Kimseye haksızlık yok.
Al.
Bende de aynısı oldu yavrum.
Al.
Yengeden almadım.
Aferin.
Ayılana kadar bayıldım.
Baba bana vallahi haksızlık oldu.
Hayır hayır.
Hayır.
Benimkini hazırlar mısın Recep Bey?
Bana...
Merhaba arkadaşlar, sıra bende. Sonuncu ben oldum. Oyuna başlıyorum şu an.
üç, iki, bir, başla.
<laughs> Anne sen de bittin. Döküldü o, mümkün değil, çekemem onu.
Doldur ver meyhaneci. Hadi hayatım, hadi canım benim. Ha gayret, hadi acı bibere kadar gel yeter bana.
Çekemem. Bari, bari anne beş euroyu al.
<laughs> Hadi.
Aa.
Aa!
<laughs> Canım benim.
Anne en azından ceza yok.
Aynen.
Ceza olsaydı iyiydi ama
En azından bizde ceza yok.
Evet, bu oyunumuzun kazananı Recep Bey oldu. Tebrik ediyoruz kendisini.
kısa günün kârı. Teşekkür ediyorum.
Tebrik ederim hayatım.
Baba tebrik ederim.
Başarılarının devamını dilerim.
Vallahi güzeldi.
Ben de bunu sana hediye ediyorum.
Yok, sağ olun. Teşekkür ederim.
Hemen centilmenlik yapma bence. Sonuncu oyunumuzda arkadaşlar oyun böyle. Bardağı alıyoruz. Pinpon toplarını atıp bardağın içine sokmaya çalışıyoruz. Tabi birde bir bu sayılmıyor ama oyunumuz bu. on iki tane topumuz var. Bu on iki tane top içinde en fazla sokan kazanacak. En az sokansa yarın sabah kahvaltıyı hazırlayacak. Yani iki bin yirmi birin ilk kahvaltısına oynuyoruz arkadaşlar. Ben başlıyorum. Hazırım.
üç, iki, bir, başla. birde sıfır.
Ya olur öyle.
Çok yaklaşmıştım.
Aynen. Hep böyle oluyor zaten bende. İkinciyi atıyorum. Hop.
ikide sıfır.
Sen önüne içeride tutardım. <laughs> Üçüncü.
üçte sıfır.
D sıfır. Üçüncü D sıfır. Bu bozuk zaten o.
dörtte bir. dört atıştan bir tanesini gerçekleştirebildi. beşte iki.
Nasıl?
altıda iki.
Olur o kadar.
yedide üç. sekizde dört. dokuzda beş.
Bence güzel gidiyorum.
dokuz atışın dört tanesini kaçırdı sadece. onda altı.
Çok iyi gidiyorum. Alıştım çünkü.
on birde yedi.
Biraz daha havaya at.
on ikide sekiz.
Şimdi bu da benden tüm takipçilere gelsin.
<laughs> Geldi, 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 geldi.
Olmadı. Gelmesin.
on iki atıştan sekiz tanesi başarılı oldu.
Evet.
Düşüncelerinizi alalım.
Vallahi ben ee, ilk başlarda yapamadım ama sonradan alıştım. Şimdi mesela bir daha yapayım. Yapamıyormuşum.
Yapamıyor.
Bu iş biraz şans işi. Diğer yarışanlara başarılar diliyorum.
Yapabilecek miyim bilmiyorum ama deneyeceğim. Bakalım.
üç, iki, bir, başla. birde sıfır.
Bu bozukmuş zaten.
Baba ben sekiz tane yaptım.
Ne yapayım?
ikide sıfır.
Bu top da bozukmuş, o da çalışmıyor.
üçte bir.
Tamam yandık. Hepsini atar artık.
Evet.
Onu bilemeyiz.
Alışınca öyle oluyor ya. Oley!
dörtte iki.
Oley! Aa.
beşte üç.
Çok kötü. <laughs> Bu çok iyi gidiyor.
Recep Bey, ben seni tutuyorum.
Neden?
Yetenekli olduğunu düşünüyorum.
Nazarınız değdi gibi geliyor bana.
altıda üç.
Biraz. Ama baba çok iyisin.
altıda üç.
Dur.
Yani bir tane daha yapabilirsin öyle hata.
yedide dört.
Şimdi okus mokus falan yapmayın da.
Hadi. Hop. Hadi.
sekizde beş.
Daha hala hata yapma şansın var.
dokuzda altı.
Bence çok stresli duruyorsun. Terlemeye başladın.
Yok çok. Hayır. Nereden biliyorsun?
Alnın böyle şey oldu. Oy!
onda altı.
Ya elime konuşmayın dedim değil mi ben size? <laughs>
onda altı yaptı şu an.
Baba bak alnın boncuk boncuk terledim baba.
Hı, değil mi?
Heyecan yapma baba. Hop.
on birde yedi. Bu atışı, bu atışı gerçekleştirirseniz ki gerçekleştirdiniz.
Baba son. Bak konsantre ol. Bak. Aa!
on ikide sekiz Cengizhan Bey'le aynı skora
Bekir, Be,
Final, final oynayacağız.
sahipsiniz.
Final.
Evet.
Bekir Bey, Bekir Bey bu da size gelsin. Gelemezsin. <laughs> Gelemez.
Kapat. Oyuna başlıyorum arkadaşlar. Birinci belli. İkinci kim Allah bilir.
üç, iki, bir, başla.
Topumuzu durdurabilirsek eğer.
Birinci ben olduğumu mu düşünüyorsun?
Evet. Eşimin kazanacağını düşünüyorum.
birde sıfır.
Maşallah.
ikide sıfır.
Anne onu da sayalım biz bence. O da oraya girdi.
Bence o da o yani sayılır.
ikide sıfır.
Hadi anne. Oley.
üçte bir.
Tebrikler. Anne artık yaparsın.
Bence de. Sen bu işi başarırsın.
Oley.
dörtte iki.
Hadi bir dokuz yap.
Hadi anne. Oley.
beşte üç.
Anne bu kadar yapacağını düşünüyor muydun?
Hiç, hiç beklemiyordum, yemin ederim.
Tamam, bu konsantreni bozma hadi.
Sonuncu kendimi ilan etmiştim.
Hadi.
Hadi anne.
Şimdi bozacaksın işte.
Hadi anne.
Aferin.
altıda üç.
Şimdi anne. <laughs> Hadi anne daha hala hakkım var. Anne onu at sayacaktık.
Hadi.
yedide üç.
<laughs>
sekizde üç.
Ya konsantrasyonumu bozdular ya.
Evet.
Sen yaptın, biz yapmadık ki.
Ne yapalım, bir daha beşten başlatalım mı seni?
Sakin ol anne.
dokuzda üç.
Kameraya at anne en son.
En sonunda bizim
Hadi anne yaparsın anne. Biraz anne sakin ol.
Gerçekten konsantrasyonum.
onda üç. Anne kaybettin, şimdi eğlenmeye yönelik oynayabilirsin.
Tamam.
ya olmadı en sonuncu topu da kaldırıp kafamıza atabilirsin yani.
on birde yine üç.
<laughs> Attı bile.
Son topun.
Hadi bunu at.
Ay gerçekten harika gidiyordum ya.
Bir. Hadi diyelim benim.
on ikide üç.
Anne hadi bunu da at.
Altın top hepsini alırım. Kaza o altın topu atarsan
Anne altın topu atarsan.
İki tane sana
Tamam.
birisi benim.
altın top vermiyor, veriyoruz.
Tamam.
Attığın zaman ikisinden de birisini attığın zaman kazanıyorsun.
Tamam. Başlıyorum Ayşe Hanım.
Evet. Biri gitti.
O oyunun galibi sen olacaksın. Bunları bir at.
Tamam bir daha.
Kaybeden belli oldu.
Bir daha at lan. Sana kazandıracağım bunu.
Hadi.
Hadi bakalım. Sen evin annesisin ya, mecbur sana bir torpil yapacağız. Biraz daha havaya atarsan olacak. Hafiften, çok değil.
Arkadaşlar babamla ben finale kaldık. İkimiz de sekizer tane yapmıştık. Şimdi aynı anda altışar tane top aldık. Beraber atmaya başlayacağız. Altı toptan kim daha fazla bardağın içine sokmaya başarırsa o kazanıyor. Hazır mısın baba?
Evet.
Ben de hazırım.
üç, iki, bir, başla.
Kaçıyordu.
birde sıfır.
Benim bir topum düştü aşağıda.
ikide bir. ikide bir. İkisi de ikide bir.
Bir topum düşmüştü ya, onu almıyorum, bunu kullanıyorum.
Evet.
Hadi.
üçte iki Cengizhan Bey. üçte iki Recep
Babam geç kalıyor ama.
Aynı anda ama aynı anda yapacaktım.
Bey.
Bir. Attı, hazırlamadı.
dörtte iki.
Allah'ım!
dörtte iki.
Ben de altın topu sona bırakıyorum.
beşte iki Recep Bey. beşte üç Cengizhan Bey. Altın topta Recep Bey ve Recep Bey altın topu attı.
Ben bunu atamazsam berabere değil mi?
Evet.
Hadi be.
Berabere.
Şimdi bir, şimdi üçer tane top.
Beraberiz. Bir altışar tane daha atacağım.
Üçer tane daha.
Birer.
Üç mü altı mı?
Yine altışar tane atalım.
Tamam. Yine berabere kalmıştık. Bir altışar tane daha topumuz var. Hazır mısın baba?
Evet.
Ben de hazırım.
Bir sen bir ben. Hasbinallah ve ni'mel vekil ya. Ne sayılır o değil mi? Bir.
Recep Bey bir, Cengizhan Bey sıfır.
Ama ben stres yaptım. Bunu kazanamam ki. Heh.
Cengizhan Bey sıfır. Recep Bey bir hala. Cengizhan Bey sıfır.
Bana bozuk toplar gelmiş ya.
Benimki de çalışmıyor.
Recep Bey bir.
Cengizhan Bey bir.
Atar şimdi bak kesin.
Dur bir saniye, elime konuşma.
Recep Bey bir. Birebir şu an. Bu topu alan kazanır.
Hayır, bir tane daha top var Ayşe.
Tamam o zaman.
Uğraş uğraş.
Ama hayır, yere değmedi.
<laughs> Hayır, o kabul değil.
Hayır, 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 hayır.
Kabul değil.
Bir daha atarım o zaman. Bir daha
Hayır,
Göbek
atarım.
böyle
destekli olmaz,
Elim,
zorlamanın bir anlamı yok.
hayır.
ben buramda zorlamadım.
Hayır.
Elime değdi, girdi.
Hayır, dışarıdaydı oğlum.
Bak elimle alıp böyle bakmadım.
Kamera kayıtlarımız var.
Kamera, kamera kaydı var orada
Zorladın abi.
<laughs>
gördüm.
Zorladı.
Zorlamadım. Hayır.
Zorladı.
Al, al.
Hayır, göbek destekli oldu.
Tamam ya, Allah hakkımı
Hayır, kabul
Böyle mi yaptım?
götürdü.
edilmiyor.
Böyle mi yaptım?
Allah hakkımı götürdü.
Böyle yapmadım. Ya baba he.
Hayır, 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 hayır.
Hayır tamam.
Al.
Olmaz oğlum yani, olur mu?
Ha, bir daha atıyorsun ha.
Ya olur mu öyle şey ya? Sen <laughs> buradan zorluyorsun.
Bana ne ya? <laughs> Bak buradan zorlamadım. Bak şöyle tak diye geldi.
Ya gördüm oğlum. Bak orada kamera kaydı diyor.
Tamam, vara bakarız sonra.
Kamera.
Bunu bir daha atayım da hadi. üç, iki, bir.
Hadi. Tamam daha.
Gene aynısını geldi.
<laughs> Yine aynısı oldu.
Tamam hadi.
Hadi. Sakin, sakinliğini koru Recep Bey.
Heyecan yapma.
Kazanmanı istiyorum.
İki. Cengizhan Bey bir, Recep Bey iki.
Aa, o atamazsa yine beraber değil mi? Ben atarsam.
Evet.
Evet.
O zaman
Atamadım. O zaman benim artık bunu oynamama gerek yok değil mi kızım?
Kazanan Recep Bey.
Oo.
baba tebrik ederim.
Tebrik ediyoruz kendisini.
Tebrikler.
O kadar çamura yattın ama olmadı.
Olsun. Dostluk kazansın.
Aferin bana.
Arkadaşlar oynarken ben çok eğlendim. Eminim annemler de eğlenmiştir.
Ben de çok eğlendim.
Ben de çok eğlendim kesinlikle.
Ben oyunun bir tanesini kazandım. Babam iki tanesini kazandı. Annem bugün kaybetti ama bizim yine sevgimizi kazandı. Biz mükemmel eğlendik arkadaşlar. Sizler de umarız eğlenmişsinizdir. Bir şey söyleyecek misiniz anne?
Ben kaybettim. Kaybettiğim için kahvaltı hazırlayacağım. Bu benim için gurur verici bir şey. Ödülü ben kazanmış gibi
Yine de
Günün, kah günün kahramanı benim bugün.
hissediyorum.
yine de eğlendin mi anne?
Çok eğlendim.
Baba sen eğlendin mi?
Mükemmel eğlendim.
Arkadaşlar biz bu videoyu çekerken çok eğlendik. İnşallah sizler de izlerken eğlenmişsinizdir. Bu arada kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.